Selam, ben Alepha. Bu videoda Star Rail'in 1.1 patch'inin ilk sınırlı süreli karakteri olan Silver Wolf'tan bahsedeceğiz. Silver, The Nihility Path'ine ve Quantum elementine sahip olan bir karakter. Eğer Seele'yi almadıysanız şu an oyunda elde edebileceğiniz tek Quantum karakteri Silver dışında Xingqiu. Bu yüzden Silver, elementinin kuantum olmasıyla size birçok savaşta avantaj sağlayacak olsa da şu an kendisinden başka hiçbir karakterde bulunmayan bir özelliği sayesinde çok daha farklı elementlere zayıflıkları olan düşmanlar için de iyi bir tercih. Bildiğimiz gibi The Nihilist karakterlerinin düşmanları zor duruma sokan bazı özellikleri var. Düşmanlara sağladıkları debufflar ile avantaj sağlayan bu karakterlerimiz arasında tabii ki de Silver da var. Silver normal saldırısında seçtiği tek bir düşmana kuantum hasarı uyguluyor ve belirli bir şansla hasar uyguladığı düşmanın üstüne rastgele bir bug uyguluyor. Bu bug da 3 tur boyunca düşmanın üstünde kalıyor. Düşmana verebileceği tam 3 tane bug bulunmakta. Bunlar düşmanın atak, defans veya speed oranını azaltmak olarak değişiyor. Ama hepsini aynı anda veremiyor ve vereceğiniz bug'ın türünü seçemiyorsunuz. Skill'inde ise skillinizin seviyesini yükselttikçe artan bir yüzdelik şansla bir düşmana takım arkadaşlarınızdan birinin elementinin zayıflığını veriyor. Ama bu element zayıflığının elementini hangi arkadaşından alacağını seçemiyorsunuz. Örneğin takımınızda Seele, Natasha, Tingyun ve Silver Wolf olduğunu düşünün. Silver bu zayıflığı kendisinin elementini seçerek de verebiliyor. Takımınızda iki kuantum bulundurmanız avantajlı olsa da bu seçimi rastgele uygulayacağından Natasha'yı seçip fiziksel zayıflık verebilmesi de mümkün. Aynı zamanda bu skill'i sayesinde düşmanın üzerine aldığı yeni zayıflığa karşı koyma oranı azalıyor. Yani örneğin kuantum zayıflığı verdiyse düşmanın kuantum saldırılarına karşı aldığı hasar oranı artıyor. Ama eğer düşmanınızın Silver'ın seçtiği element zayıflığına karşı halihazırda bir zayıflığı varsa üzerine herhangi bir ekleme yapmıyor. Bu yüzden eğer olur da kuantum elementine zayıflığı olan bir düşman için Silver rastgele olarak kuantum vermeyi seçerse düşmanın kuantuma karşı koyma oranı azalmıyor. Bütün bunlara ek olarak düşmanın üstüne alacağı hasarlara karşı koyma oranını da iki turluğuna azaltıyorsunuz. Ayrıca aynı düşmana Silver tarafından birden fazla zayıflık verilemiyor. Bir daha vermeye çalışırsanız da en son verdiğiniz zayıflık düşmanın üstünde kalıyor. Yani ilk zayıflık kuantumsa ve bir sonraki elektrik zayıflığıysa artık düşmanın üstünde kuantum değil elektrik zayıflığı oluyor. Bir de karşınızdaki düşmana kuantum hasarı da uygulanıyor.
Ultimate ise skill'i kadar komplike özelliklere sahip değil. Bu sefer seçtiğiniz bir düşmana büyük oranda bir kuantum hasarı vermenin yanı sıra hasarı uyguladığınız düşmanın defans oranını 3 turluğuna azaltıyorsunuz. Silver'ın talent'ı da saldırılarıyla verdiği bug'ları açıklıyor. Biraz önce de dediğimiz gibi Silver, uyguladığı saldırılarla birlikte düşmanın üstüne 3 farklı bug türü uygulayabiliyor. Bu bug'ları uygulayabilme şansı ve bug'ların değer oranı da talent seviyesini artırdıkça çoğalıyor. Tekniğinde de Silver ile saldırdığınız düşmanların element zayıflıklarını umursamadan dayanıklılık oranlarını azaltıyorsunuz. Düşmanlarınızın zayıflık barını bu teknikle kırarsanız da Quantum Break efektlerini tetikliyorsunuz. Silver'ın seviyesini yükselttikçe açabileceğiniz trace'leri de şu şekilde. Generate, uyguladığınız bug'ın düşmanın üstünde bir tur daha kalmasını sağlıyor. Düşmanın zayıflık barı kırıldığında da Silver'ın o düşmana rastgele bir bug uygulama şansı %65 oluyor. Inject, Silver'ın uyguladığı zayıflığın düşmanın üstünde bir tur daha kalmasını sağlıyor. Side Note ise skill kullanıldığında düşmanın üstünde 3 veya 3'ten daha fazla debuff varsa düşmanın damage resistance yani hasarlara karşı koyma oranını düşürüyor. Silver Wolf için verebileceğiniz en iyi statlar ve relicler de şunlar. Silver'ın en önemli yeteneği skill'i olduğu için yeteneklerinde düşmanlara debuff uygulayabilen bir karakter olduğundan vermeniz gereken en önemli statı Effect Hit Rate. Effect Hit Rate'i Silver için alt statlarda yüksek bir oranda bulamazsanız body kısmında vermeniz çok daha iyi olacaktır. Çünkü Effect Hit Rate dediğimiz şey karakterlerinizin seçtiği veya seçtikleri hedefe bir durum etkisi yaratacak olan saldırılarının gerçekleşme oranını artırıyor. Bir diğer önemli statı da atak. Atak oranının önemli olmasının nedeni Silver'ın özellikle ultimate'inde uygulayacağı hasarının büyük bir kısmının atak oranı üzerinden sağlanıyor olması. Tabi ataktan önce crit oranının da önemli olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse bunlar kadar önemli olan bir diğer statı da Speed. Speed'iniz yüksek oldukça Silver'ın turlarda çok geriye düşmemesi iyi olacaktır. Genel olarak body kısmına Effect Hit Rate, ayakkabısına yüzdelik atak veya speed, planar ornamentlerine de kuantum hasar bonusu ve Energy Regeneration Rate veya atak vermelisiniz. Energy Regeneration Rate verilmesinin nedeni ultimate'inin sık aralıklarla kullanabilmesi için. Relic seti olarak da en iyi tercihi Genius of Brilliant Stars. Bu set iki parçasıyla kuantum hasarınızı arttırırken 4 parça halinde hasar uygulayacağı düşmanın defans oranının %10'unu görmezden geliyor. Eğer düşmanınızın kuantum zayıflığı varsa da ek olarak %10'unu daha görmezden geliyor. Planar Ornament olarak da Effect Hit Rate artıran Enterprise veya Space Sealing Station verebilirsiniz. Relic olarak ikinci bir tercihi ise Musketeer. Özellikle oyunun başındaysanız Silver'a 4 parça Musketeer verebilirsiniz. Silver Wolf'un kendi Light Cone olan Mirage of Reality, taktığınız karakterin Effect Hit Rate oranını %24 artırıyor. Bu Light Cone'u taktığınız karakterinizle üstünde 3 veya 3'ten daha fazla debuff'a sahip olan düşmana hasar uyguladığınızda crit rate'iniz %12 artıyor.
Normal saldırı, skill veya ultimate kullandıktan sonra da rastgele bir düşmana %100 oranda Aether Coat adındaki bir etkiyi yerleştiriyorsunuz. Aether Coat adındaki etkiye sahip olan düşmanlarınızın aldığı hasar bir turluğuna %12 artıyor. Silver için tercih edebileceğiniz bir diğer Light Cone'lar arasında da Name of the World, Eyes of the Prey, Resolution Shines ve Good Night and Sleep Well var. 1.1'deki Star Hunt Game adlı etkinlikten elde edebileceğimiz Light Cone olan Before the Tutorial Mission ise en iyi seçenekleri arasında. Bu Light Cone, taktığınız karakterin Effect Hit Rate oranını arttırmasıyla birlikte Light Cone'u takan karakteriniz üstünde defans debuff'ı olan düşmanlara saldırdığında kendisinde enerji yeniliyor. Bu yüzden Silver'ın 5 yıldız Light Cone'unu almayı düşünmüyorsanız Before the Tutorial Mission en iyi seçeneği olacaktır. Silver'ı kullanabileceğiniz takımlar spesifik olarak belirli kriterlere sahip değil ama takımınızda aynı elementten ne kadar çok olursa o kadar iyi. Çünkü Silver Wolf, skillinde vereceği element zayıflığını kendisi de dahil rastgele bir takım arkadaşından seçtiğinden belli başlı bir elemente odaklanmak daha iyi. Özellikle de bu dizilimi takımınızdaki DPS'e göre yapmanızda fayda var. Örneğin DPS'inizi Jing Yuan olarak seçerseniz, diğer takım arkadaşlarınızı elektrik elementinden seçmeniz iyi olacaktır. Bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Ama üst üste istemediğiniz bir elementin zayıflığını verme ihtimaliniz olduğu için bu öneriyi yapmak zorundayım. Her boşluğu aynı elementle dolduracaksınız diye bir kaide de yok tabii ki. Sadece Silver Wolf'un kendisini ve DPS'inizi öne taşıyabilecek olan iyi bir debuff uygulayıcısı olduğunu unutmayın. Silver'ın trace'lerinin seviyesini yükseltirken de ilk önce skill'i, sonra talent'ı ve ultimate'i olacak şekilde bir geliştirme sırası izlemenizi öneririm. Silver Wolf'un Eidolon'ları da şu şekilde. İlk Eidolon'u ultimate'ini kullandığında düşmanın üstündeki her debuff başına 7 enerji kazanmasını sağlıyor. Bir dahaki ultimate'ini kullanana kadar bu etkiyi 5 kez sağlayabiliyor. Yani elde edebileceği maksimum enerji oranı 35. İkinci Eidolon'u da savaş başladıktan sonra savaş alanına giren her düşmanın Effect Resistance oranını %20 oranında düşürüyor. Üçüncü Eidolon'u skill ve talent seviyelerini arttırıyor. Dördüncü Eidolon'u da ultimate'ini kullandıktan sonra düşmanın üstünde bulunan her debuff başına düşmana Silver'ın atak oranının %20'si kadar bir kuantum hasarı veriyor. Beşinci Eidolon'u ultimate ve normal saldırı seviyelerini artırırken son Eidolon'u düşmanın üstündeki her debuff başına Silver'ın uygulayacağı hasar oranını %20 arttırıyor ve bu maksimum %100 olabiliyor. Kişisel fikrimi soracak olursanız DPS'lerinizin maksimum potansiyellerine ulaşması için Silver'ı almak zorunda değilsiniz. Özellikle de oyunun başında şu an karakterimiz az olduğundan Silver için aynı elementten oluşacak olan takımları kurmakta zorlanabilirsiniz. Bu yüzden ben karakterler gelmeye devam ettikçe Silver'ın da oyunun ilerisi için daha faydalı hale gelebileceğini düşünüyorum. Yani bunu bir nevi bir geleceğe yatırım olarak düşünebilirsiniz aslında.
Ama tabii ki şu an karakter yetersizliğinin bulunması Silver'ı kötü bir karakter yapmıyor. Ve birçok kişi Silver'ın beta'daki halinden daha az oranlarda debuff uyguladığını gördüğü için nerflenmesinin sorun olduğunu düşünüyor. Ama bu düzenlemeler karakterin çıkışından önce yapıldığı için bu oran değişikliklerinin nerfleme olduğunu düşünmüyorum. Yine de tabii ki eski haliyle çok daha güçlü olacaktı. Ama şu anki hali de eşsiz yeteneklere sahip. Silver Wolf hakkında bahsedebileceklerim bu kadardı. Umarım Silver'ı isteyenler karakteri hemen elde edebilirler. Peki sizin Silver Wolf hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Oyunun 1.1 patch'i boyunca verilecek olan kodları Discord sunucumuzda duyuru olarak paylaşıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hello everyone.